Arkadaşlar, ben Mustafa Akgün. Bugün size elimizde eski mevcutta eski bilgisayar var. Müşteri bilgisayarı AMD işlemcili. Bu bilgisayar açılışta normal açılıyor fakat açıldıktan sonra bir Google sayfasını açarken bilgisayar çok kasılıyor. Bunun sebebi hard diskinin içerisinde boot sektör olup içerisinde sesler gelmesi. Bunun için hard diskimizi değiştireceğiz. Hard diskimizi iki SATA kablosu ve power kablosunu söküyoruz. Üzerinde iki tane vida var. Vidayı çıkartıyoruz. Vidayı çıkartıyoruz. Hard diskimizi tekrar yuvasına yerleştiriyoruz. Hard disk takma işlemi bittikten sonra vidalarını sıkıyoruz. Hard diskimizden sonra bilgisayara yeniden sıfırdan program kuracağız. Bunu da size göstereceğim. Windows 7 program nasıl atılır? Genelde yani bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenlere zaten bir şey dediğimiz yok. Hard diskimizi yerine taktıktan sonra veri alışverişini sağlayan SATA kablomuzu ve elektriğini veren elektrik kablomuzu takıyoruz. Şimdi birazdan bilgisayarımıza flaşımızı takıp format atacağız. Hard diskini değişmiş olduğumuz bilgisayarın şimdi formatını atacağız Windows 7. Flaşımızı takıyoruz. Power düğmemize basıyoruz. Bilgisayarımız açılırken F2 Del bu bilgisayarın BIOS menüsü, boot menüsü, BIOS'a girmek için. Direkt zaten tanıdı. Eğer tanımamış olsaydı F2'ye basıp hard diskimizi bir üste alacaktık, flash belleğimizi. Buradan klavye giriş seçenekleri yöntemlerini belirleyebiliriz. Biz Türkçe Q kullandığımız için bir şey yapmıyoruz. İleri diyeceğiz. Şimdi yükle diyeceğiz.
Evet, burada Windows 7 seçenekleri geldi. Ben Ultimate kullanıyorum. İleri diyeceğiz. Hard disk bölümlerimiz geldi. Burada ayrılmamış alan. Bunu isterseniz bölüm oluşturabilirsiniz. Kurmak istediğiniz yere seçtikten sonra ileri diyoruz. Şu anda bilgisayarımıza format atmaya başladı. Dosyaları kopyalıyor. Windows dosyaları genişletiyor dediği yerde birazdan 1, 2, 3 diye ilerlemeye başlayacak. Gördüğünüz gibi 1 oldu. Ben videoyu kısa kesmek istemiyorum. Tamamı bir format kaç dakika sürüyor normal hard diske onu görün diye kısa kesmek istemiyorum. Siz isterseniz tabi videoyu ileriye doğru sarabilirsiniz.
Ya dayı bunun kumanda pili bitmiş de.
Formatımızın dosya kurulum işlemleri bitti. Şimdi özellikleri yükleyecek. Bu aşamadan sonra bilgisayarımız bir sefer kapanıp açılacak. Daha sonra format işlem bitmiş olacak. Bilgisayarı bir sefer kapanıp açıldıktan sonra kullanıcı adınızı girip bilgisayarı kullanmaya başlayabilirsiniz. Lazım olan, yüklenmesi gereken programları videolarımda formattan sonra gerekli olan programlar diye videom var. Orada linkini vermiş olduğum kendi Google Drive sistemden linkini vermiş olduğum programları indirebilirsiniz tek tek. Virüssüzdür. Ondan sonra bilgisayarınızı tamamen kullanmaya başlayabilirsiniz. Windows dosyası nasıl oluşturulur diye de, Windows flash'ı nasıl oluşturulur diye de videom var. Yani tamamen evde kendi kendinize yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayarımız başlayacak. Başladıktan sonra size küçük bir iki detay ayar var. Onları göstereceğim. Ondan sonra bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Tabi bilgisayar kapanıp açıldıktan sonra flash'ı çıkartıyoruz.
Şu anda bilgisayar tanıyabildi, driverları tanıdı. Farkındaysanız ekran küçüldü.
Selamünaleyküm. Oğlum ben akşam pencereden.
Zaten 7'de çıkar geldi.
He.
O saatten sonra uzun olmaz. Sen ev nerede?
Tamam.
Neresi?
Evet.
Evet.
Aa, arka tarafı yol yok mu?
Evet.
Ha, yol yok.
Ana caddeden mi?
He he. Arada demir için.
Tamam, yarım saate kadar geliyoruz.
Karşı demir.
Bir aparat bir montaj 80 lira alacağız. 70 lira olmaz mı? Olmaz mı?
Anlaşılmaz.
Evet. Ben yarım saate kadar ararım.
Ulan benim sen mi?
Ben geleceğim, ben beraber geleceğim. Yarım saate kadar gelir ararım.
Ben sana ararsın, lazım olur.
Tamam.
Tamam.
Tamam dur gel gidelim o zaman.
Bir de kumanda alacağım o olmaz.
Ne yapasın?
Bak şimdi. Hangisi bu? Bunu çarpıya ya da sonra da bak. Ona göre bak. Şey de iki tane bacak da verecekler. Tamam baş makası koyun.
Bilgisayarımız kurulumu tamamladı. Tamamen bitti. Kapanıp açılacak. Kullanıcı adımızı, şifremizi gireceğiz. Pardon, kullanıcı adımızı gireceğiz. Dilersek şifre de girebilirsiniz tabi açılışta. Dediğim gibi program bilgisayar kurulup bittikten sonra lazım olan, lüzumlu olan programları yine videolarımda formattan sonra gerekli olan programlar diye video var. Orada linkini verdim. Kendi Google Driver linkimi verdim. Oradan tek tek indirip kurabilirsiniz. Evet, buraya bilgisayar ismini yazıyoruz. İsterseniz parola yazabilirsiniz. Atla diyeceğiz. Daha sonra diyeceğiz. İleri. İnternet hattımızı tanımlattıracağız. Şu anda bilgisayarımız kullanmaya hazır. Masaüstü simgeleri hazırlıyor. Yani ortalama yarım saatte bu iş hazır olur biter yani. Başlamasından bitmesine yarım saat sürer. Buradan başlat menüsünden tıklıyoruz. Bilgisayar yazısına sağ tıkladığımız zaman masa üstüne göster diyeceğiz. Buraya geldi. Şimdi birazdan burada bir tane bayrak işareti çıkacak.
Biraz önce bölümlendirmediğimiz diskimiz de mevcut. Onu da gösteririm. Buraya sağ tıklayıp yönet diyeceğiz. Ama ona gerek yok. Şimdi kafanızı karıştırmayalım. Bilgisayarımız hazır. Biz programları kurup kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.